Fıstık ezmesi. Bu da bir çileğimiz olacak. Saldırın. Lamba da çok güzel. Bahçe malzemeleri gelmiş. Acayip güzel. Harika ya. Bir tane netleşsin. Hadi. Evet, bu havuçlar dolapta dura dura yaprak çıkarmışlar. Görüyorsunuz. Hepsi de. Hatta kök çıkarmışlardı. Ben de şu alt kısımlarını kesip toprağa dikmeye karar verdim. Aslında Gürhan'ın fikriydi bu. Tıpkı patateste olduğu gibi bunun da yeni bir havuca dönüşeceğini umuyorum. Bakalım deneyelim. Bunları dikeceğim şimdi toprağa. Portakalların çiçekleri o kadar güzel kokuyor ki. Hanım eli gibi. Parfüm gibi. Parfüm zaten çiçekten <laughs> yapılıyor da. Böyle bayağı uzaktan, yani dibine girmenize gerek yok. Yanından geçerken portakalın çiçeğinin kokusunu alabiliyorsunuz. Harika bir şey bu. İnşallah portakalı da bol olur. Yeni dünyada hiçbir şey yok hala. Ne meyve ne bir şey ama yaprakları çıkıyor. Daha çok küçük bebek. O da büyüyecek. Bu arada geçen gün nohut ıslatmıştım. Nohut yemeği pişirmek için. Sonra bir baktım nohutlardan kök çıkmaya başladı. Biraz bekledi. Ana iyi dedim, ben bunlardan ekeyim. Bakın. Görüyor musunuz? Ektiğim nohutlar çıkıyor. Bak böyle 15-20 tane şuraya nohut ektim. Hemen bahçeye çıkıyorum ilk iş her sabah. Çocukluğumuzda bizim okulun önünde satarlardı. İşte böyle okul çıkışlarında demet halinde, aynı maydanoz demeti gibi, bilenler bilir. Orada böyle taze nohut satılır. Böyle işte gösteririm size bunlar büyüdüğünde de. Yaprakların arasında o taze nohutların böyle kapsül gibi olur. Onun içinde böyle sıkınca pıt diye patlar. Onun içinden işte nohutlar çıkar. Taze, yeşil, sulu, tatlı, harika olur. Onlardan yemeyi çok severdik. Hatta okulların, üniversitelerin bahar şenliklerinde falan da satılır. Hatta sokakta seyyar olarak da satılıyordu. O yüzden özellikle çocukluğumda, gençliğimden çok sevdiğim bir şey nohut. Şimdi de öyle bir ekeyim dedim bakalım. Genelde ekilmeyen bir şey. Hani bahçeye daha doğrusu ekilmeyen bir şey. Bakalım nasıl olacak? Olacak mı olmayacak mı? Merak ediyorum. Annem de daha önce hiç ekmemişti.
Beraber görürüz nasıl olacağını, ne kadar nohut verecek. Ona göre seneye tekrar ekmek istiyorum. Evet, madem ki yağmurlu bir gündü, öyleyse antreyi boyayabiliriz. Antre ve mutfak boyanacak. Şu duvarlar beyaz olacak. Sonra şu kapıda bunun gibi gri koyu antresit olacak. Şu da pembe duvarlarda yine beyaz olacak. Bunlar kirlendi. Çok fazla gözükmese de burada kamerada. Burayı boşaltacağız daha. Buraya sıra gelmedi çünkü. Şimdi sıra antrede. Buraları boyadıktan sonra bir ilaçlayacağız çünkü karıncalar ve sivrisinekler tarafından istiladayız. Evet, tavanı boyadı.
Seda sebze çeşitleri 15 lira. Kireyan, maydanoz, kil biber, kıl biber, kil biber okuyor.
İnşallah bütün sebzelerimizi kendimiz yetiştireceğiz. Hayalim bu.
Askılı askı 3,5 lira Seda.
Askılı askı.
Askılı saksı.
<laughs>
Tekli 7,5 lira.
Çekmeyin.
7,5 lira, 7,5 lira.
Benim halimi bir de sen çeksen.
Hı hı.
Karnımdaki çocukla bir çeker misin?
Ha, şu 199 lira şey.
Evet, halim bu. Eğer köpeğiniz sürekli kucak istiyorsa, tıpkı bir çocuk gibiyse,
Kucağınıza almayın.
<laughs> çareyi böyle yapmakta bulursunuz çünkü.
Polar da benim yani.
<laughs> Evet, arkasından da şey yaptım.
Evet.
Oh.
Kocanızın polarını.
<laughs> Evet, böyle işte. Hadi.
Evet.
Aradaki fark görünsün diye çekiyorum.
Yani ışıklı
Farkı fark edin.
<laughs>
Hemen.
aradaki fark.
Kocamın yüzüne ışık vurarken ve vurmazkenki hali değil.
Evet.
Duvarın beyaz olmadan önceki ve <laughs> sonraki halini çekmek istiyorum.
Nur yüzlüyüm.
<laughs> Öylesin maşallah. Şöyle bembeyaz olacak. Ay, kopkoyu renk boyamışlar. Bu da güzel bir renk de burası için karanlık olmuş. Şuralarda inşallah olacak işte, güzel olacak. Aslında mesela beyaz kapıyla çok güzel kontrast oluşturuyor. Ama şimdi beyaz duvarla da siyah kapı kontrast oluşturacak. Aynı şey. Oh, bembeyaz olacak.
Sedalı gelin.
Efendim.
Sanırsam
Hı.
Merdiven boşsa geçer.
Kestirmeler.
Merdiven boş.
Getir hayatım, getir.
Eğlen coş. <laughs>
Bu altta dolu daha.
Her şey boş.
Seda ellememişsin sen hiç.
Neyi ellememişim?
Bunlara.
Şey yaptın mı?
Neyi?
Bunlara.
Ha evet. Video çekiyorum çünkü. Şu dolabı yine boşaltacağız.
Çekiyorsun video.
Geçen sefer şunun ayağı kırılmıştı. Bütün bunun içindekileri boşalttık.
Bak şeyime güneş doğdu.
<laughs>
Yüzüme ay doğdu. Ananın.
Ananın ananın. <laughs>
Ananın ya cazık.
Baba. Şunları söktük. Rafları falan.
Daha sökeceğimiz, söktüklerimiz, sökeceklerimizin teminatıdır.
Perde de çıkacak. Ondan sonra hepsi çıkacak.
Hepsi çıkacak. Pembe olacak, beyaz.
Şu ara dolabı şey yaptık buraya. Her şey ortada. <laughs> Tipe bak. Çipi çip. Çipi çip. Çipi çip. Aşkım. Sen yat burada uslu uslu benim kucağımda yat. Annem benim, yiyeyim içini. Aşkım benim. Kestirmelerin ikinci katını çekiyorum. Ama bunu yapmasam olmazdı. <laughs>
Ne ya?
Bunu...
Allah'tan iyiyiz.
Ya babam çiçek almış bana. Çok mutlu oldum. Karanfil nasıl da güzel kokuyor. Bayıldım. Pazara gitti geldi. Her pazara gidip gelişinde bana çiçek getiriyor. Çok mutlu oluyorum. Şunları da pazardan almıştı. Şunu da. Yaşasın. Her yerim çiçek oldu. Gari. Bir de bunları almış. Biber almış. Salatalık, domates falan filan. Fıstık ezmesi.
He?
Bunları yeni orada sıkıyorlar. Taze taze.
He, oradan aldım.
Evet. Evet. Buraya diktim. Neydi bunların adı ya? Karanfillerimi. Şuradan karanlık gözüküyor da. Daha uzaktan iyi görünüyor. Ellerim de topraklı. Şimdi bir saksı daha alınca bir tane daha var. Onu da şurada tutuyorum şimdilik. Onu da şuraya dikeceğim. Hatta belki bunları da oraya aktarabilirim saksılara. Şimdilik saksımız kalmadı. Şuralar boşaldı. Öyle işte. Bu arada her yerden domates fışkırıyor. Şimdi komşumuz Cemilem fark etti. Şurada ben saksı değiştiriyordum. Tam şurada. Buradan bakın bahçeden şey çıkıyor, domates çıkmış bir avuç. Şimdi ben bunları da şey yapacağım. Viyolleri aktarayım. Orada büyüsünler. Balkabaklarım çıkıyor arkadaşlar. Bakınız şurada da bir doğum anına.
Şahitlik edebilirsiniz. Çekirdeği de üzerinde hala. Özellikle çekmedim. Şuradan da çıkıyor bir tane. Şuradan kendiliğinden salatalık çıktı. Şu fasulye. Göstermiş miydim acaba bunları size ya? Buralarda da fasulye ekili ama biber çıkıyor fasulye yerine. Diğer şeylerimiz büyüyor. Filizlerimiz. Daha da çok büyüsünler de bir an önce toprağa kavuşsunlar diye sabırsızlanıyorum. Şu ayaş domateslerimin de viyollere aktarmıştım. Onlar da ikişer, üçer kardeşlendiler. Yaprak çıkardılar. Evet, buradan da yine biber çıkıyor. Aradan tek tük domates çıkıyor. Mısır ektim. Şu viyol boyunca 45 tane, ne yapacağım o kadar mısırı bilmiyorum. Ama bir poşet almıştım. O kadar tohumu ne yapayım onu da bilmiyorum. Hala burada büyümeyi bekleyen nohutlarım var. Biraz daha büyüsün, onları da toprağa aktaracağım. Diğerlerinin yanına. Öyle domateslerim, biberlerim büyüyor. Bu arada çileklerim çiçek açtı. Burada bir çileğimiz olacak. Ha, bir tanesi de içeride büyüyor ya. Olsun. Orada büyüsün o da. Burada da diğer çileklerimiz var. Şurada iki tane çileğimiz çıkacak. Şurada. Yani umuyorum öyle. Ne olmuş bunun yaprağına ya? Niye sarardı bunun yaprağı böyle? Allah Allah. Tüh, hoşuma gitmedi bu. Hah, yeni yaprağı çıkıyor şuradan. Tamam. Şuradan yeni yaprak çıkarıyor. Evet, çileklerimiz de bu durumda. Böyle. Saksılara ektim onları. Şöyle 3 kat çıktım. Şurada. 3. kat. Şuraya da bir şeyler asılabilir. Ayrıca ileride işte domateslerim falan uzadığında onları şuralara asacağım. Şu tellere bağlayacağım. Hayalim bu. Fasulyelerimi falan da öyle. O şekilde. Bu arada bu bal kabakları gerçekten çok fazla. Kocaman büyüyorlar. Nasıl yapacağım, nereye koyacağım onları bilmiyorum. Hepsini birden çimlendirmek de pek iyi fikir değildi galiba. Ama neyse artık. Durum bu. Evet, mutfağımız da beyaz olmaya başladı. Aa, orası kalkmış.
Niye
Ay. Her yeri poşetledik. Mutfakta dönecek yer yok. Bakalım. Bugün bu boyayı bitireceğiz. Öyle. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Evet. Sen beni çek, ben seni. Sen beni çekmez isen.
Çıkayım merdivene bir akşamüstü.
<laughs> Evet, kestirmede usta oldum gari.
Evet, bundan sonra neler yapacağını kestiremiyoruz.
<laughs> Evet, yani ben de çalışıyorum hani görün diye yapıyorum.
Tabii tabii, evet çalışıyor.
Hep ben çekiyorum. Hürhan çalışıyor, sonra enişteyi çalıştırıyorsunuz da falan da filan. Bak her yerim boya, bak tulum.
Şimdi evet. Evet, tuluma bakın.
<laughs>
Tertemiz.
Tulum.
Herkül bile bembeyaz. Aha o kendi rengiydi.
<laughs> Ne yapayım, ne yapayım? Bu Seda ne yapsın? Hem yemek yapıyor, hem bahçe belliyor, hem video çekiyor, editliyor.
Evet. Pencere kenarları.
Ha, oraları da yapacağım.
Ya. Ya.
Aynen. Orada biraz uzak.
Hadi bakalım.
Orayı mı yapayım, şurayı bitireyim ondan sonra.
Ben orayı robotla yapacağım ya.
Evet, şu anda BİM'de şöyle kuyruğu görüyorsunuz. Yengemle, yeter yengemle BİM'e geldik. Dur BİM'i de göstereyim nerede? Aha da. Şemsiye alacağız, dolap alacağız inşallah. Bayağı bir insan var. Sabahın körü. Allah, o kuyrukta vallahi bilmiyorum yani. Saldırın.
Saldıracaklar mı bakalım ablalar?
Saldırın. Allah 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 Allah.
Seda gördün mü?
Neyi?
Solar lambayı yazmayı unuttum. Hangi lambayı? Kapıya lamba.
Koşun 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 kızlar. <laughs> Saldırın Allah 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 Allah. Saldırın. <laughs> Nerede nerede? Aha. Dolabı kaptı biri. Dolabı biri kaptı. Gel başka yere gidelim. Alamadık dolabına. Şemsiyeler nerede?
Gel, şemsiye vardı. Nerede o?
Orada hepsi o tarafta ileride.
Pardon. Koş koş koş. Obo. Anam. Onlar neymiş ya? Hurç muymuş? Şemsiyeyi göremiyorum ya. He? Aldık.
Hadi ablam.
Geçirsen ilk önce içtim onu sonra
Dur be, hayır oğlum.
Sensörlü lamba aldık.
Ha, al sen geçir onu da hepsini bir yaz bunlara yaz.
Şey aldık.
Ne o anne?
O ne? Ha aman.
meyve susadım da meyve suyu içtim.
İyi yapmışsın aşkım.
Saksılar aldık.
Başka bir şey de var. Sıra koy şuraya.
Koydum şuraya.
Açılmayan şemsiye.
Ondan sonra şemsiyeler aldık.
<laughs> Açılmayacak.
Tohumlar aldık.
Başka şemsiye var mıydı Seda?
Şöyle. Vardı bir tane daha, alayım mı?
Dur hayır alma değil mi? Bir de açılmazsa o birini değiştirelim.
Ha bir bak bakalım şey mi? Gerçekten de açılmıyor mu? Şunu aldım. Acele acele ne seçtiğimi bilemedim.
Adem. İyi güzel.
Oo kocaman, harika ya.
Tabii canım.
Bir tane daha mı alsaydık? Neyse yeter o. 90 lira mıydı neydi?
90 lira mıydı vallahi öyle bir şeydi herhalde bilmiyorum.
Çok güzel şemsiye. Beğendim. İyi. Kocaman. Hem plajda hem şeyde. <laughs> Neydi onun adı?
Ya bahçede sana ne yapacak şeyler.
Bahçede bana.
Anam indirim oldu mu? Bu ablalar hep böyle mi?
Gölge etsin.
Şu sensörlü lamba da çok güzel ya. Bu böyle şey güneş enerjisiyle çalışıyor. Önüne gelince yanıyor. Güzel.
Bu neydi kız?
O şey işte soğan, çiçek soğanı.
Ha.
Dolabı kaptırdık.
Çifter çifter getir.
Şimdi başka bir arayışına girdik.
Dolap arayıp dururuz diyeceğim.
Dolap için iki dolap alacağız bir daha.
Ablam nasıl yapışıyor böyle?
Bok.
<laughs> Birini <laughs> aynen öyle.
Yavaş alan birini aldık da ikincisi kaldı.
Neyse hadi bakalım, belli olmaz.
Belli olmaz, olur mu olur da ama bak almaz diyorsun, kim alacak? Almaz oğlum, ben biliyorum ya.
Vallahi almaz zannettim ben ama aldı.
Aynen ya.
Erkenden gelip burada kapıda bekleyeceksin. Size onun için dedim ben. Kime diyorsun?
Erken geldik, bekledik de daha erken gelmemiz lazım.
Yavaş.
İlk deneyimizde işte biz senin gibi deneyimli değiliz ki.
<laughs> Ama şemsiye
Eyvallah, biz devamlı alıyoruz.
Gördük, baktık, verdik.
efsane, çok güzel. Vallahi çok güzel, kocaman. İyi ki aldık. En çok şemsiyeye sevindim. Saksılarıma da sevindim.
Lamba da aldık, bir sürü şey aldık lan.
Lamba, sensörlü lamba da çok güzel. Bahçe malzemeleri gelmiş, acayip güzel. Vallahi başarılı.
Eniştem saksılara yapışıyor.
<laughs>
Tabii al üçer beşer bedava lan, para değil. Hepsine 300 lira ödedik bir tane şemsiye parası.
Doğru diyorsun.
O birileri bedavaya geldi vallahi.
Doğru vallahi, bak şimdi internetten baksam 300 liradır bir şemsiye.
Ha.
Baktım ben ya.
Değil mi? Aynen.
260 lira, 280 lira, o da nasıl bir şey de bilmiyorum. Burada işte 50 lira.
İyi hadi.
Aha bir.
Aha bim.
Aha.
Abim. Abim diyorum ben.
Aha.
Gürhan diyor ki ne eyvah abim deme diyor. <laughs> Evlendik biz, korkma diyor. <laughs> Abim eyvah.
Ben bir
Ata tohumu satıyorlar ya. Şuraya bakın. Atalık. Bayağı bir atalık tohum popüler oldu. Böyle. Güzel yapmışlar ama. 15'te. Öyle mi? Ata tohumu. Evet, bu BİM'de ikisi birden varmış. İki tane birden, ikisini de aldık. Yardımcı oldular.
Tamam, kurtardık, tamam.
Taşımada sağ olsunlar.
Sağ ol.
BİM'i soyduk, tamam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler, kolay gelsin. Yaşasın, her şeyi aldık, hadi gidelim. Evet, sonunda beyaz oldu her yer. Şu kapıyı da siyah boyayacağız. Henüz temizlik yapmadım ama beyaz duvarların bu kadar mı güzel olur yani. <laughs> Konuşamadım ama yani bu kadar aydınlatacağını hiç düşünmemiştim. Şuralar beyazmış daha önce, sarı kaldı. Oraya fayans yapacağız. Daha farklı projelerimiz var burası ile ilgili. Şu anda restorasyon sürüyor diye düşünebiliriz. Ve mutfak. En çok mutfakta fark etti ya arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Harika oldu ya. Nasıl ferah, nasıl aydınlık.
Sadece duvarların böyle beyazlamasıyla bile inanılmaz bir fark oldu. Şu bulaşıkları lütfen görmeyin. <laughs> Mutfağın bulaşığı eksik olmuyor gerçekten de. Ama <clears throat> şu anda gördüğünüz daha az bir kısmı. Daha çok değişiklik yapılacak. Şu tezgah değişecek, şu ara şeyler değişecek falan. Zamanla en sonunda bütün evde yaptığımız değişikliklerden sonra yine bir restorasyon videosu çekeceğim ama şimdiden takip edenler için bunları görme fırsatı oluyor. Böyle videolarda size göstermiş oluyorum daha önceden her aşamasını görüyorsunuz. Evet, bu arada saçımı da boyadım nihayet. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kendim tek başıma yine bir video sonu yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.